Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 33. bölüm hastane çekimlerinin kamera arkası fotoğraf görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Ferit Seyran'ı kıskanıyor arkadaşlar. Tarık'la sarıldı arkadaşlar. Samimiyeti yani dizimizin Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun Baran Bölükbaşı'yla sarıldığını görünce arkadaşlar uzaklaşıyor oradan arkadaşlar, arabaya doğru geliyor. Sizler de bu çiftle ilgili aşk dedikodularına neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Sizce Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir ilişkisi nasıl olur arkadaşlar? Aşk var mı yoksa yok mu? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarda herkesi bekliyorum. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.